Bank Asya İş Dünyası'ndan programını sunar.
Finans Cafe İş Dünyası'ndan da yola devam ediyor. Kayalar Kimya C E O'su Ersin Kayalar'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Ersin Bey.
Hoş bulduk.
Özellikle bu mevsim tam sizin mevsiminiz. Diyecektim ki havalar buna müsaade etmiyor. Petrol fiyatları, euro doların hareketi ve havalar. Hangisi daha hesapları bozdu?
Tabii hepsinin etkisi e, mevcut. Çünkü baktığımız zaman geçmişten beri dolar, petrol etkisi her zaman vardı ama sezonun sanki ötelenmiş havadan dolayı biraz ötelenmiş gözüküyor. Bizim Nisan ayımız artık boyaların haldır olur satıldığı bir dönem olması lazım iken maalesef şu anda biraz yavaş gidiyor. Kışı sanıyorum bir ay, bir buçuk ay öteledik. Sanki Mayıs gibi bizim sezonumuz başlayacak gibi gözüküyor ama normalde Nisan'da başlamış olması lazım idi.
Evet, yenileme pazarı özellikle hareket getirir değil mi bu noktada boya sektörüne?
Çok doğru.
Ama şimdi o önce petrolle başlayalım mı? Petrolün etkisi, petrol fiyatlarındaki yükseliş ve burada e, boya sanayinin etkisi dediğimizde belki inşaatta kullanılan boyalar değil de mobilya ve endüstri alanında daha çok etkilidir.
E, bunun zammı kaçınılmaz mı değil mi?
Çok doğru.
Oradan etkiyle yola devam edelim.
İnşaat boyalarında dediğiniz gibi fazla bir etkileşimi yok. Özellikle solvent tarafı, solvent bazlı boyalarda, mobilya grubunda dediğiniz ve endüstriyel boyalar dediğiniz kısımda solvent bazlı boyalar çok fazla. Solventler de genelde petrole dayalı oldukları için ciddi bir şekilde etkileşim içinde. Sadece petrol değil, tabii dövizin de yukarı çıkması, euronun ve do- doların da yukarı çıkması sektörü çok etkiliyor. Burada zam kaçınılmaz. Zaten sürekli zam ister istemez e, bu sektör yapıyor. Mobilya boyaları, endüstriyel boyalar baktığımız zaman sürekli zamlarını açıklamak durumundalar. Fakat inşaat boyalarında hala e, geçmiş dönemin fiyatlarıyla bo- boya satılmakta.
Ne kadarlık zamlardan söz ediyoruz? Ne kadar daha sürer?
Geçen seneden bu zaman, bu zamana baktığımız zaman yüzde yirmi yirmi beş e, civarlarında bir zam yedi sektör. Ve bu zammı piyasa yavaş yavaş geçiliyor. Özellikle son bir aydır hızlanma var. Önümüzdeki aylarda gene beklenti ham madde fiyatlarındaki yüksel, yükselme beklentisinden dolayı bir zam daha gelmesi e, muhtemel.
Evet, bir de rekabet var tabii ki, değil mi? Ne kadarı yansıtılabilir? E, ne kadarı eritilebiliyor?
Burada e, marjlar artık o kadar diplerde ki bu zamları bir an önce yansıtmak durumunda sanayici. Ne kadar ötelese de kendi kendini bir şekilde geriye çekip beklemesi de çok zor. Masraflar çok ağır. Fakat şu bir gerçek, petrolün ve dövizin yukarı gitmesinden dolayı ve bizim fiyatlarımızı doğru zamanda aşağı yansıtamamamızdan dolayı ciddi bir şekilde sermaye düşmeleri var. Buna çok dikkat etmesi lazım üreticilerimizin. Çünkü yarın bu fiyatlarla mal sat, satar isek yarın e, mevcut ham maddemizi yerine koy, koyamama gibi bir riskimiz var.
Hı hı.
Yani sermaye düş, düşmesi e, söz konusu. Buna da dikkat etmemiz lazım. Hepimizin daha doğru zamanlarda zam yapması lazım. Tabii ki bu tüketiciye bugün yansıyor rekabet ama yarın bazı sanayicilerin piyasadan yok olmasına sebep olabilir bu da.
Böylesine ciddi bir e, kriz mi kapıda diyelim?
Tabii çok ciddi zamlar.
Yani kriz kelimesini kullanmayalım.
Kriz demeyelim, kriz kriz değil e, ama e, tabii ki petrolün bu seviyelerde olması fiyatların çok yukarılarda seyretmesine sebep oluyor.
Evet, ben de sevmiyorum ama.
Bir de yurt dışında e, özellikle sermaye yetersizlerinden birçok force majeurler başladı. Bu force majeurlerin de etkisi direkt fabrikaların kapanması ve mal bulunamamasına sebep oluyor. Burada Çin'in de etkisi var. Çin'in mal hızlı mal çekmesi, bazı e, özellikle Japonya'nın sıkıntısından sonra bazı ham maddelerin ham maddesinin bulunamamasından dolayı fiyatın hızlı daha hızlı artması, petrol fiyatlarından çok daha hızlı artan ham maddeler var sektörümüzde kullanılan. Bunların etkisi biraz daha fazla şu anda.
Mesela bu ham maddeler.
Titanyum, titanyum dioksit. Ee, geçen sene bin beş yüz bin altı yüz dolarlardan alınan bir ham madde fiyatıydı.
Hı hı.
Bin, ton, tonajı bin altı yüz dolarlardaydı. Bugün üç bin altı yüz dolarlarda duyuyoruz. Ve bugün kapıya gittiğinizde mal alamıyorsunuz, bulamıyorsunuz. En az iki ay, üç ay sıra var. Bu çok vahim. Bunun haricinde biraz evvel söylediğimiz solventler, birçok solventlerde ciddi bir yukarı doğru tırmanma mevcut.
E, nitroselüloz özellikle pamuk sektörü, belki tekstilde de aynı problemler var. Ciddi bir şekilde e, sektör fiyatları arttırmak zorunda ama arttıramıyor. Fakat iplik fiyatları artıyor. Bizde de pamuğun etkisi nitroselüloza oldu. Yaklaşık iki dolarlık e, ham madde bugün altı dolarlarda. Yani petrolün haricinde çok ciddi diğer ham maddelerin artışı var. Bu da sıkıntı, sıkıntı yaratıyor biz üreticiler için. Bu tüketiciye yansımış değil. Bunu yansıtmamaya çalışıyoruz. Ama e, tabii bunun etkisi bir zaman sonra aşağıya e, yansıyacak.
Evet. Bugüne kadar o zaman karlar mı çok yüksekti? Karlardan mı yenildi? Şimdi hani e, bu kadar olumsuzluklar saydınız ve hala tüketiciye yansımıyor.
Şimdi tabii içeri giren ham madde sayısı çok çok fazla.
Ne kadar daha sürdürülebilir?
Baktığınız zaman e, biz bir iki ham maddeyi saydık ama tabii bir boyanın e, ham maddesine baktığınız yüz seksen çeşit ham madde var.
Hı hı. Mutlaka.
üç aşağı beş yukarı kendini balans ediyor. Bir de mevcut elimizdeki stokları şu anda kullanıyoruz. Daha bu stoklar yeni fiyatlı mallarla e, değişmedi. Bunun etkisi onun için biraz daha hızlı olacak. Hani bazen diyoruz ki müşterilerimize biraz daha stoklu çalışın. Hani fiyat artışı bazen spekülatif gibi gözükse de hiç böyle bir şey yok.
Hı hı.
E, malı alsınlar, gönül rahatlığıyla e, depolarına koysunlar diyorum ben.
Stok yapsınlar <laughs> diyorsunuz.
Stok yapsınlar.
Peki. Ee, şimdi önümüzdeki döneme baktığımızda aslında şöyle bir yapı sektöründe, yapı malzemeleri sektöründe dediğimizde yapı marketleri çok arttı. Acaba orada hedef kitle değişti mi diye insan düşünmeden edemiyor.
Hı hı.
Çünkü hep aslında hedef kitle boya ustalarıydı. Ee, acaba tüketici son kullanıcı oldu mu? Öyle bir değişim yaşandı mı? Hala yoksa çok mu uzak buna Avrupa'daki gibi?
Avrupa'dan çok uzağız hala ama bu hızlı bir şekilde gelişecek. Çünkü çalışan, genç çalışan sayımız çok artıyor. E, maaşlarında durumları üç aşağı beş yukarı belli. Üniversite gençliğine bakıyorsunuz artık be-, belli başlı şehirlere de e, taşınan birçok gençlik var ve kendi evini boyamak zorunda. Bir usta, bir ustaya artık para vermek istemiyorlar. Gidiyorlar boyayı kendileri alıp kendileri boyuyorlar. Çünkü ceplerinde para yok maalesef. Onun için bunun etkileşimi e, bu şekilde olmaya başladı. Ama gelecekte e, biz eğer cebimizdeki parayı böyle lüks harcamaya devam edersek zaten maalesef ustalara verecek paramız kalmayacak ve bu, bütün ev, evlerimiz, bütün herkes evini kendi boyayacak gibi geliyor belli or, orta seviyedeki e, maaşa sahip insanlar diye görüyoruz.
Evet, bakalım süreç nasıl işleyecek, bu noktada önemli.
Evet.
Aslında rekabet dediğimizde, yenileme pazarı dediğimizde şu günlerde çok ciddi boya sektöründe marka çalışmaları var. Reklamlar inanılmaz e, gidiyor. E, buradaki sizin stratejiniz nedir?
Bizim e, biz üç tane ayrı kolumuz var. Bir tanesi inşaat boyası, mobilya verniği ve ham madde işimiz. E, mobilya verniği tarafında pazarın yüzde yirmisinden yukarısına sahibiz. Biz burada reklam ihtiyacımız yok.
Hı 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 hı.
Çünkü direkt tüketiciye e, ve nalbura çalışıyoruz. Reklam ve markalaşma yerine burada ürün kalitesi ve servis daha önemli. Ham maddede zaten böyle bir şey yok. Ham madde tamamen beynelmilel olduğu için orada bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Fakat inşaat boyalarında bilinirlik çok önemli. Bizim buradaki stratejimiz e, tabii bizim beş yıl önce girdik bu işe Dufa markasıyla ve Pazar, pazarda belli bir noktaya geldik ve çok hızlı büyüyoruz. Elimizden geldiğince reklam yapmaya çalışıyoruz. Daha fazla tanınmaya çalışıyoruz. Sadece televizyon reklamı olarak yapmamak lazım bu işi. Tabii aşağıda tanınırlık anlamında birçok projemiz var. E, bunları, bunları değerlendiriyoruz televizyon reklamının haricinde.
Evet, başta men, e, aslında MENA'nın tetiklediği, MENA'daki isyanın tetiklediği petrol fiyatlarından konuştuk. Bölgeye de konuşmamak olmaz.
Tabii.
E, ihracat dediğimizde en çok ihracat yapılan e, şöyle bir ülkelere baktığımızda boya sektöründe Cezayir, Mısır, Libya geliyor.
Doğru.
Peki şimdi ne oldu, ne olacak?
Tabii ciddi bir şekilde e, tedirginlik var. Libya zaten şu anda ihracat yapılamıyor. Mısır bizim önemli ihracat e, ülkelerimizden bir tanesiydi. Orada bekle bekleme daha olmadı.
Bir olmadı süreç.
Cezayir'de bir korku var ister istemez. Hala en ufak bir kıvılcım sanki orayı hareketlendirecek gibi gözüküyor. Onun için buradaki tedirginlikler biraz daha sektörü objektifini farklı yönlere çevirmeye sebep oldu. Ee, biz Orta Doğu'da çok güçlüyüz. Ee, e, kuzeyde çok güçlüyüz.
Hı hı.
Türkiye'nin kuzeyine baktığımızda çok güçlüyüz. E, Çin'e kadar mal satıyoruz bugün ama artık asıl hedefimiz pazarın en büyük olduğu nokta Avrupa. Ve e, pek yakında inşallah İspanya'da bir fabrikayı satın almak üzereyiz. O da bit, bitmek üzere. Artık Avrupa'da bir üretici olacağız Türk e, üretici olarak. Bu da gurur verici. Avrupa'ya da İspanya'dan mal satmaya başlayacağız.
Buradaki seçim neden İspanya? Avrupa krizde tam satın almak için doğru zaman mı?
Çok doğru zaman.
Ee, Bakan Çağlayan buna dikkat çekmişti aslında geçtiğimiz aylarda. Satın alacak pek çok şirket var demişti Avrupa'da, e, kemer sıkan krizdeki Avrupa'da. Bu fırsatı mı değerlendirdiniz? Onun için cazip fiyatlar mı çıktı?
Bakanımız çok haklıydı. Çok cazip e, fiyatlar var şu anda. Ben bütün Türk üreticilerine, güçlü Türk üreticilerine ve ihracata ve e, dünyaya açılmak isteyen üreticilerime kesinlikle İspanya'ya bakmalarını öneririm. E, biz mobilya grubunda bir fabrikayı satın alıyoruz ve e, bu, burası inşallah önümüzdeki dönemde İtalya, Fransa, Almanya ihracatımız, Portekiz ihracatımızı ve İspanya tabii ki pazarını e, hakim olacak bir fabrika olacak. Burada en önemli şeylerden bir tanesi biz Türkler olarak çok agresif bir yapıya sahibiz ve hakikaten e, Avrupa'da bir e, durağanlık var.
Hı hı.
Bu durağanlığı değerlendirmemiz lazım. Biz eğer bu, bu ülkelere gidersek sanayiciler olarak Türk mantığıyla çok hızlı gelişir, çok hızlı pazar payı sahip oluruz. Ve biz İspanya'da yaklaşık üç yıldır ihracat yapıyorduk Türkiye'den ama gördük ki bu pazarda biz çok daha farklı şeyler yapabiliriz. Ben gönül e, gönülden diliyorum birçok Türk firması sadece boya sektöründe değil diğer sektörlerde de kesinlikle şu anda e, Avrupa'ya yatırım yapmalı. Çünkü asıl pazarlar, özellikle boya için baktığımızda asıl pazar e, Avrupa. Mobilya sektörüne baktığımızda Türkiye seksen beş bin tonlardayken sadece İtalya yüz doksan bin tonlarda.
Pazarın tamamına baktığın zaman beş yüz elli bin tonluk bir mobilya verniği pazarı var.
Hala mevcutta böyle.
E, tabii ki düşme var.
Burada bir kemer sıkma yok diyorsun.
Tabii ki düşme var. Yo yo var. Düşme var ama ne kadar da düşse pazar yüzde yirmi beş de düşse dört yüz bin tonluk bir pazar olur. Ama bu pazar tekrar gelişecek, tekrar artacak. E, çünkü Avrupa harcamaya alışık bir e, pazar.
Hı hı.
Bu dönem bence geçici. E, çok karamsar olmamak lazım. Bugün yatırımları yapmak lazım. Krizde hep yatırım yapar. Büyüklerimiz bize böyle öğretti. Krizdeyken almak, ucuzken almak önemli. Biz de bunu yaptık ve e, İspanya'ya adım attık.
Evet, son bir dakikamızın içerisindeyiz. Geçen sene aslında A B D'li bir fonla bir araya geldiniz ve onun ivmesiyle başka cephelere, satın almalara bakar hale geldiniz desem ne kadar doğru ne kadar yanlış olur.
Ee, biz böyle bir yatırım yapmadan önce de zaten ihracatımız çok fazlaydı.
Hı hı.
kırk ülkeye ihracat yapıyorduk ve sürekli alternatifler arıyorduk. Tabii bu biz iki senedir yüzde kırk kırklar üzerinde büyüyoruz ve bu da çok önemli bir büyüme. Ee, yabancı fonu seçmemizin sebebi bizimle beraber aynı mentaliteler olmaları ve büyüme odaklı olmalarıydı. Buradaki tabii ki en önemli şey onların tecrübesini ve kapitalini kullanıp diğer ülkelerde yatırım yapmak. İşte birincisi İspanya, İnşallah diğer ülkelerde de araştırmalarımız var.
Hı hı. Yine Avrupa mı çerçeve?
E, değil, değil. Biraz, biraz daha uzak doğuya doğru kaymak istiyoruz. E, biraz daha en azından Türkiye'ye, Orta Doğu'yu e, hakim olurken Avrupa'ya İspanya'dan olacağız.
Hı hı.
İşte Hindistan, Çin o taraflara biraz daha o, e, kanalize olacağız gibi gözüküyor. E, buradaki asıl amacımız tabii ki daha hızlı büyümemizi sürdürebilmek.
Evet, fırsat bildik. Büyüklerimiz böyle der diyorsunuz ve yola çıktık diyorsunuz.
Evet.
İspanya şimdi yatırım için, satın alma için ilk adres, sonrasında da dediğiniz gibi uzak doğuyla da yola devam edeceksiniz.
İnşallah.
Süremizin tamamına geldik. Halka açılma ve o, o, o cephelere, borsaya doğru da uğrayacak mısınız?
Önümüz, önümüzdeki sene içinde yok. Ama düşünüyoruz. iki bin on üçte düşünüyoruz.
Peki. Peki, bu atılımların ardından diyorsunuz.
Düşünebiliriz.
Kayalar Kimya C E O'su Ersin Kayalar. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, bir sanayicinin yol haritasına baktık. Şimdi de piyasaların yol haritasına bakacağız.
Bank Asya İş Dünyası'ndan programını sundu.
Atavert Trader faizi sunar.